Selamun aleyküm arkadaşlar bugün LFS'de jant budu nasıl yapılır onu göstereceğim. TV kırın ve jantların linklerini aşağıya bırakıyorum oradan indirebilirsiniz. Ben de Twitter olduğu için ben atmıyorum siz atın yanına dosyası gelmesi için oyuna bir defa girip Twitter'ı açıyoruz. <laughs> paka, y aquí, pa allá, y allá, pa acá, pa adelante y pa atrás, pa adelante Cem baya. veya dedesi dosyalarının bir tanesinin ismini kopyalıyoruz.

ve oyuna indirdiğimiz jant kurulmuş bir şekilde duruyor benden bu kadar kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim Allah'a emanet olun iyi oyunlar.